Anne, anne,
Ay biz suyu koyduk. Niloya nerede ya?
Niloya nerede acaba ya?
Nilo'yu yıkayacağız ya.
Banyo mu yaptıracaksınız? Nereye saklanmış bakalım?
Evet anne ya.
Ben bir şey gördüm.
Hey, orada saklanmış, banyodan kaçıyor.
Anne. Niloya. Niloya ne yapıyorsun sen?
Yüzüne ne olmuş onun? Bakayım Sarya.
Anne. Kızım sen ne yaptın?
Olamaz. Niloya kendini boyamış Sarya'cığım ya.
Ya kızım ne yaptın sen ya? Çabuk banyoya.
Hadi banyoya, banyoya, banyoya. Arin sen de otur.
Hadi çocuğum hadi.
Arin sen de kardeşini banyo yaptır.
Of ya, bakar mısınız kızım ne yapmış yüzüne?
Yıkayın annem Niloya'yı, yıkayın, temiz yapın onu.
Şunları şöyle ellerini kaldıralım.
Arin sen de yardım et Arin. Çok kirlenmiş Niloya.
Şöyle şunu çek buraya.
Niye böyle yaramazlık yaptın Niloya, sen anneni niye üzüyorsun ya?
Of Niloya ya. Koyalım arkadaşlar şöyle gördüğünüz.
Olamaz ya, Niloya'ya bak ya.
Bakar mısınız arkadaşlar ya? Hadi yıkayalım bari.
Yıkayın yıkayın, temiz yapın, köpük gelsin köpük.
Dur bakalım şöyle yapayım. Dur bakalım.
Ama köpüğü gözüne sürmeyin, Niloya'nın gözleri yanar. Ne yaptınız?
Su nerede? Su, su.
Olamaz.
Tamam tamam dur dur gözünü dur.
Bağırıyor, ağlıyor, ağlıyor Niloya.
Tamam tamam geçti bitti. Gel dur üstünü de yıkayalım.
Yıka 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 ama bize çevir Niloya'yı, göremiyoruz biz.
Aa, nerede? Gözü yanıyor anne.
Gözüne sabun koymayın.
Ama yüzünü de yıkamamız lazım.
Yıkayın yıkayın, temiz yapın ya, mahvolmuş Niloya.
Evet arkadaşlar. Dur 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 dur.
Arin yardım et Arin.
Tamam arkadaşlar ya. Kızım ne yapmışsın yüzüne? Dur dur çocuğum. Saçını da yıkayayım.
Yıka yıka annem, yıka annem, yıka annem.
Şöyle otursun güzelce, şöyle içine bir girsin girsin iyice. Yıka sen kafasını Arincim. Ben de şu ayaklarını yıkayayım güzelce.
Evet evet, temiz yapın ya. Ne kadar yaramaz bir çocuk oldu bu ya.
Arkadaşlar ya.
Hep kendini boyamış.
Niloya şimdi gözünü kapat da ben de senin yüzünü yıkayayım, tamam mı kızım? Kapat gözünü.
Gözünü kap.
Yine mi geldi gözüne?
Ya ağlıyor işte <laughs> Sarya gözüne.
Kapat dedim. Dur çocuğum.
Neden yapıyorsun annesi, dikkat et ya.
Yüzünü yıkıyorum.
Heh. Yıka yıka yıka, saçlarını yıka Arin, saçları mahvolmuş Niloya'nın. Ya ne kadar yaramaz bir kız oldu.
Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Çok yaramaz oldu.
Niloya bakar mısınız? Dur tutucum göstereyim arkadaşlara. Bakar mısınız?
Yüzü geçmiyor, ne olacak şimdi? Hep böyle çirkin bir kız olarak kalacak.
Anne gözüm yanıyor anne.
Dur bakalım, dur dur dur. Yüzünü yıkadım.
Sarya hep böyle mi kalacak Niloya?
Dur bakalım ben de saçını yıkayayım.
Yüzü geçmeyecek mi artık?
Ay. Yapmasın geliyor ya sen ya.
Dur bakalım.
Arincim ben sana şöyle döndüreyim, sen ayaklarını yıka. Sabun şöyle.
Yıkayın yıkayın, temiz yapın kızı. Temiz yapın.
Burada iyi ne yapmasın?
Ay. Köpükle yıkıyorum saçını. Bakar mısınız?
Yıkayın yıkayın, temiz yap annem, temiz yap.
Saçını da mahvetmiş. Ay.
Saçları mı dökülüyor?
Şöyle. Bakar mısınız ya?
Boya yapmış tabii ki saçları dökülür.
İnanamıyorum.
Saçlarını mahvetti Niloya. Ah Niloya.
Sen bacaklarını yıka.
Cezalı ki bugün odasından çıkmayacak.
Sen şeylerini yıka. Evet. Cezalı.
Evet, temiz yapın. Ben de size havlu getireyim bari. Üstünü ayarladım.
Anne dur.
Efendim.
Havlu getir anne.
Evet, evet annem, dur havlu getireyim.
Kızım sen niye yapıyorsun ki ya? Niye kardeşinin boyalarıyla oynuyorsun?
Aa, gözüm yanıyor.
Niye kardeşinin boyalarıyla oynuyorsun, yüzünü hep boyuyorsun?
Su dök, su dök. Ya duvarları da boyamış biliyor musun?
Makyaj gibi.
Gördüm ya, şok oldum. Ay ne yapacağız ya?
Evet arkadaşlar.
Temiz oldu mu Niloya?
Birazdan temiz olacak annem.
Yeter artık, durlayın. Üşüyecek bu sefer, hasta olacak Saryam.
Tamam annem, tamam. Dur dur, suyu da dökelim.
Evet evet, oh havlusunu da al.
Biraz yüzüm. Tamam bitti. Bitti Niloya, bitti. Dur Arincim dur.
Tamam Arin yapma kızım.
Dur Arincim dur.
Tamam Niloya'yı kurulayalım Arincim.
Ay Niloya Niloya ya. Neyse kuruladım.
Neyse banyo yaptı. Kuruladım, biraz güneşte otursun, saçlarını tararız, tamam mı annem?
Tamam annem, şöyle de sarayım. Koyayım buraya. Biraz güneşlensin.
Tamam. Ağlıyor Niloya. Niye ağlıyor bu Niloya ya?
Niye ağlıyorsun Niloya? Hem yüzünü mahvettin hem de ağlıyorsun Niloya ya.
Evet. Tamam neyse, o orada biraz güneşlensin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.